Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişinin gözünde nasıl bir kadınsınız ona bakacağız. Tabii ki de videonun enerjisine dahil olmak için beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. üç deste halinde hazırladım. Siz videoyu duraklatıp bir tanesine odaklanabilirsiniz. Ben hemen birinciyi seçenler için başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişinin gözünde nasıl bir kadınsınız? Şimdi burada şey diyebilirim, zor bir kadın olduğunuzu düşünüyor, sorunlu bir kadın olduğunuzu düşünüyor. Yani sizi hiçbir şekilde memnun edemediğini, edemediğini düşünüyor. Onun gözünde her şeye söyle, söylenen ve memnuniyetsiz bir kadınsınız. Sizin böyle zaman zaman çok öfkelenebileceğinizden bahsediyor. Kızgın bir kadın diyor. Biraz dedikodu yapabilir diyor. Dedikoducu diyor sizin için. E, ayrıca e, onun dışında şöyle söyleyebilirim. Sizin ona sırt dönebileceğinizi düşünüyor. Onu e, yarı yolda bırakabileceğinizi düşünüyor. E, onun dışında e, inanılmaz zeki olduğunuzu da düşünüyor. Yani e, beyninizin e, çok hızlı çalıştığını, çok analiz yaptığınızı, çok düşünceli olduğunuzu, pratik zekalı olduğunuzu düşünüyor diyebilirim. Peki ikinciyi seçenler için, yani bunu seçenler için. Evet, aklınızdaki kişi e, sizi böyle sevimli bir kadın olarak e, düşünüyor. E, onun gözünde çok güzel bir ruhunuz varmış. Çok temiz duygularınız varmış. E, duygusal bir kadınmışsınız. Anaç bir kadınmışsınız. Şefkatli bir anne olabilirsiniz burada. Anne enerjisi de var. Ee, onun dışında aşık olunabilen bir kadınmışsınız. Yani bu kadına evet aşık olunur. Ee, çok güzel bir ev hanımı olur. Çok iyi bir anne olur e, diye düşünceleri var. Ve bu. <laughs> Üçüncü olarak onun gözünde nasıl bir kadınsınız? Söyleyelim hemen. Ee, öncelikle burada e, resimde dikkat ettiyseniz buradaki kadının gözleri çok güzel. Ee, çok güzel gözleriniz olduğunu düşünüyordu, düşünüyor olabilir. Ee, burada e, çok e, gözlerinizden çok etkilendiğini e, ve e, çok aşık olduğunu söyleyebilirim. Çok ağır bir hanımefendi olarak görüyor size. Oturmasını kalkmasını bilen, duruşu olan bir hanımefendi kadın diyor. Ee, böyle biraz kıskanç birisi olabilir e, aklınızdaki kişi. E, ve e, sizin e, şu şekilde düşünebilir. Yani e, diğer herkesin e, güzelliğinizden dolayı e, size baktığını düşünebilir. E, erkekleri çıldırtan bir güzelliğiniz olduğunu düşünebilir. E, sizin e, cinsel anlamda çok tutkulu olduğunuzu düşünüyor. Tutkulu bir kadındır Selçuk Sassa. E, ve Hani aşkta ve tutkuda e, zirve yaratan bir kadındır. E, sizi güçlü tutkuları olan e, ve sizi güçlü bir aşk yaşatacak bir kadın olarak görüyor diyebilirim. Herkese teşekkürler arkadaşlar.